Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimle vs atıyorumun ilk bölümündeyim. Arkadaşlar takipçim olmadığı için <laughs> takipçim olmadığı için arkadaşlar botlarla vs atmak zorunda kalıyorum. Fakat bir durum var ki botlarımız en zor modda olacak ve bu kadar. 1.6'dayım arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Ben CT gireceğim. Arkadaşlar hemen şöyle Remember bot diyoruz ve arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. <laughs> Bir T at. Bir T at. Bir T at. Kaç oldu? 3. Bir T at. Bir T at. 2. Arkadaşlar 4 vs 2 oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Sizlerle birlikte değil de anlamadım. Çok şey sizlerle birlikte ama siz yoksunuz, ben varım. Arkadaşlar zor moddayım. Bir saniye tekrardan ayarlayayım. Olmadıysa belki. Bir ihtimal belki. Adam öldü. Oğlum. <laughs> Very hard. Okay, okay. Arkadaşlar şimdi <clears throat> alıştırma yapamadım daha. Alışamadım. Bak one tap geliyor, izle. İzle. Hareketi. Uy! Sen misin? O sensin. Arkadaşlar one tap'e bak. One tap izle. One tap'i. <laughs> Arkadaşlar yanımda bugün kedi var. Onun sesleri çok yeley. Yapma, kediyi uzaklaştır. Kedi derhal buraya tek. Bak miyav diyor ya, miyav deme, videodayım. Arkadaşlar one tap. Dur, sesi kapatmışım. Sesi kapatmışım. Olamaz. Lan lan. Ama arkadaşlar bakın. <clears throat> Neyse. Şimdi adamların taktiğine giderek. Şimdi baktığıma göre adamlar çoğu benim adım ama yap kedi düştü. Uy, bugün ben one tap delisi miyim neyim ya? Uy. Aa arkadaşlar bizim şu kurt iş yapmıyor ya. Arkadaşlar bot trip karşıda.
Ow! I'm on your side.
Oh diye. Arkadaşlar pompalıyla one tap atabilir miyim sizce? Kesinlikle atabilirim.
Evet evet. Penta. Yoksa penta mı? Dur. Aa! <laughs> Ya arkadaşlar bakın şimdi. <clears throat> Arkadaşlar ama 5-1'i alıyorum ben artık yani böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar benim adam oynamayı bilmiyor. O yüzden karşıya bir kişi daha veriyorum. Şaka. Arkadaşlar eğer dördünü birden ben öldürürsem. Uy. Ben one tap delisi miyim neyim ya? Ya ama arkadaşlar hemen şuradan şöyle very hard alıyoruz. En zor moda alıyoruz. One tap mi? Ama. Bakalım şimdi one tap geliyor mu? One tap. Ama adam hareket etmedi. <laughs> Sen misin? İnaşam la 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 la. Aa, adam öldü. Arkadaşlar çok güldüm ya. Çok komik bizim adamlar. Gelmeyin lan. Kaç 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 kaç. AWP yok ya oyunda. Aha. A. Kaybettik arkadaşlar. Onda bitiyordu. Maalesef kaybettik ama ikinci roundda alacağımı düşünüyorum. Evet. İkinci rounda hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz ikinci rounda. Maç çok kısa bitiyormuş. O yüzden hemen win limit 10'da değil de bir 13'te bitsin. Time round limit. Limit yok arkadaşlar. Başlıyoruz, ikinci roundda karşınızdayım. Bakalım yanıma bu sefer kim gelecek? Ben bu sefer T'ye geçmek istiyorum. Şunu almak istiyorum. Bakayım. Hayır, olmadı böyle bu. Sweet. Evet. Şimdi kaçıyor. Veriyorum 1. Veriyorum 2. Veriyorum 3. Veriyorum 4. Veriyorum 5. Ve bize veriyorum 1. Bir tane daha vereyim de bize 2 kişi alsın. Arkadaşlar 6'ya 3 diyeceğim de.
Arkadaşlar bilgisayarım kastı. Bilgisayarım kastığı için arkadaşlar maalesef bunu yapamıyoruz. Bilgisayarım kastığı için karşıya 1, karşıya 2, karşıya 3, karşıya 4. Bize 1. Tekrardan 4'e 1. Evet, teknik bir arızadan dolayı. Evet, lan kedi. Kedi ne haber kedi? Arkadaşlar peki one tap atabilir miyim bu silahla? Atamazmışım. Güzel. Evet. Öldüğümüze göre abi oyna biraz, oyna. ADC ne oyna? One tap. Hop. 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 Ama ya of. Biz ne oldu? Bir şey mi? Kedi var mı? Kedi ne haber? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aa, biz 3 kişi olduk. Aman aman. Nasıl olduk 3 kişi? Ben basmadım bir şey. One tap, one tap, one tap.
Whoa.
Oh my god. Bana nasıl domates çorbası? Kaçmam lazım. Sen misin ilacım? La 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 la. Taktik yapacağım. Taktik. Kaç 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 kaç. Aldım, ben bir kişi aldım. Ben bizim takım oynayamıyor. Bizim takım oynayamadığı için karşıya biri daha vermiyoruz. 4'e 4 oynayacağız. Ama bilgisayar kasıyor. Hop. Gel. A, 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 a. Bunlar akıllı ya. Oha arkadaşlar, kafama mermi yedim birliği. Hadi bakalım. <coughs> Arkadaşlar ben koronayım. Şaka. Arkadaşlar bakın, bombayı alıyorsunuz. Bakın bu bir taktiktir. Hop şöyle atıyorsunuz.
Three left.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle güvenilir. Hop hadi bakayım. Arkadaşlar ben ne demiştim? Karşı yenerse karşıya bir kişi daha veriyoruz. O sözü geri alamıyorum çünkü az sonra hepsi gider. O yüzden.
Kimse yok oğlum, gelme. Oo. Adamın ismi Kurtlar Vadisi Pusu. 200. bölüm. Odi. Oğlum ben iki... Abi yapmayın, bizim takım oynayamıyor ya. Bizim takım oynayamıyor. Karşıdaki kurt. Oğlum bizde Wolf var. Bizde Wolf var. Karşıda kurt. <sighs> Abi. Karşıda Z var. Ben de Yasuo. O incelikler. Lan oğlum bir ismimi yapalım. Arkadaşlar dur ben şey olacağım. Arkadaşlar benim Kayn main arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Nereden bileceksiniz? Kayn main arkadaşlar. O yüzden. Evet arkadaşlar, Kayn'ımızı main'imizden direkt çekiyorum. O zaman Master Yi kolsuz karakter 53'ü oyuna devreye ediyorum. Hemen. Al kedi. Arkadaşlar kedi elime geldiği için bir teknik. Evet arkadaşlar, Master Yi'de. Aa, kedi git. Aa! Arkadaşlar hemen şuradan kolsuz 53-35'i devreye Aa, kedi. <laughs> Kediyi çektim ben. Kolsuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi one tap atıyoruz. Hoppala hoppala.
3 to go.
Uy! Kolsuz yere 53-35 ne yaptın sen be?
2 enemies left. There's one left. Ouch!
Bağırma lan. Kedi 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 gelme, öleceğim. Aradan yok ol. Aa, orada orada. Hemen gel. Hadi bizim takım oynuyor arkadaşlar.
We owned them.
Kedi! Kedi! Arkadaşlar <clears throat> one tap. Ama ben birini vurdum da kedi geldi. Kedi miyavla kedi. Miyavla. Aa, elimi tırmalama. El şunu çek çek şunu çek şunu çek çek. Oh my god.
I hear something.
Oh my god arkadaşlar. Arkadaşlar durum 11'e 3, biz kaybediyoruz galiba. O yüzden ikinci protokolü devreye sokmam lazım. Bir saniye.
Kulaklığım çıktı arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum öldüm ya. Neyse şu kediyi alır mısın? <laughs> Kedi. Arkadaşlar Haçker protokolümüzü sokuyoruz ortaya. Devre. Arkadaşlar tamam, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Need help!
Arkadaşlar bir saniye, fareyi kontrol edemiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye dur. Penta gel. Oh my god. <laughs> Ya.